Empati, kişinin kendi duygusal durumuyla ilgili olarak diğer insanların duygusal durumlarını anlama yeteneğidir ve sosyal etkileşimin önemli bir parçasıdır. Başka bir kişiyle ilişki kurma yeteneği değerli bir beceridir ve ilişki kurmanın temel bir yönüdür. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Empatik bir kişi genellikle iyi bir dinleyicidir. Yararlı tavsiyeler verir ve bir şeyin sizi rahatsız ettiğini anlayacak kadar duygusal açıdan farkındadır. Ancak empati, birisinin bunu kişisel kazanç için ya da manipülasyon taktiği olarak kullanması durumunda bir silah olarak kullanılabilir. Buna karanlık empati denir. Karanlık empat nasıl hissettiğinizi anlar ve umursuyormuş gibi davranır. Ancak sizinle empati kurmak için bilişsel yeteneklerini kendi çıkarı doğrultusunda kullanır. Bilişsel empati, başkalarının düşüncelerini, duygularını ve bakış açılarını duygusal olarak dahil olmadan anlama ve tanıma yeteneğini ifade eder. Bu, adından da anlaşılacağı gibi başka bir kişinin duygularını sanki onun deneyimlerini paylaşıyormuş gibi hissetmeyi içeren duygusal empatiyle tezat oluşturuyor. Karanlık empat, empatiyi duygusal yollardan ziyade bilişsel yollarla ifade etmekte ustadır ve koruduğu duygusal mesafe onu manipülasyon, gaslighting veya zorbalık yoluyla hedeflerine ulaşmasına olanak tanıyan bir lazer odağı sağlar. Karanlık empat, genellikle karanlık üçlü olarak adlandırılan biriyle ilişkili uyumsuz üç kişilik özelliği sergiler: Makyavelizm, psikopati ve narsizm. Makyavelizm, kişinin sömürücü, alaycı ve manipülatif eğilimini ifade eder. Terim, on altıncı yüzyılın başında Floransa'da çalışan İtalyan siyaset felsefesi öncüsü Niccolo Machiavelli'nin adından türemiştir. Psikopati, yüzeysel çekicilik veya duygusuz duygusallık gibi duygusal kişiler arası zayıflıklar ile düzensiz bir yaşam tarzı veya antisosyal davranış gibi davranışsal eksikliklerin bir kombinasyonu ile karakterize edilir. Narsizm, abartılı hak sahibi olma, kendini önemseme ve üstünlük duygusu olan megalomani ile karakterize edilir. Peki karanlık empatın özellikleri nedir? bir. Manipülatiftir. Karanlık empat, kişisel kazanç veya durumları kontrol etmek için başkalarının duygularını anlama ve manipüle etme yeteneklerini kullanır. Bir gün kendinizi suçlu hissedebilir ve onun müziğini çalmadığınız için hatalı olduğunuzu hissettirir. Ertesi gün davranışıyla ilgili onunla yüzleştiğinizde sizi manipüle eder ve bu durumu yanlış anladığınıza ikna etmeye çalışır. iki.
Dışa dönüktür. Karanlık empat, kısmen narsistik eğilimleri nedeniyle genellikle diğerlerinden daha dışa dönüktür. Bu da onun başkalarıyla sosyalleşme ve iletişim kurma konusunda rahat olduğunu düşündürür. Dışa dönüklük ve yüksek düzeyde bilişsel empatinin birleşimi, başkalarıyla bağlantı kurmada son derece etkilidir. Karanlık empat tarafından kullanıldığında bu özellikler karşılaştıkları insanlar için tehlikeli sonuçlar doğurabilir. üç. Çok dikkatlidir. Yüksek düzeyde bilişsel empat, karanlık empatın başkalarının nasıl hissettiğine veya durumlara nasıl tepki verdiğine çok duyarlı olduğu anlamına gelir. Bu bilgiyi alışılmadık derecede anlayışlı ve ilgili olduğu izlenimini vererek kendisini potansiyel hedeflere sevdirmek için kullanabilir. Ancak onun tek motivasyonu kendi hedeflerine ulaşma arzusudur. Yüksek algı düzeyi sayesinde elde ettiği tüm bilgileri kullanarak başkalarının duygularını manipüle ederek onlara aradıklarını verebilir. dört. Duygusal mesafeyi korur. Karanlık empat, görüşlerini derinlemesine anlasa bile diğer insanlarla duygusal mesafeyi koruyabilir. Bu, insanları kendinize yakınlaştırmanıza ve kontrol duygusunu korurken her iki tarafın da gerçek bir bağ geliştirdiğini ona hissettirmenize olanak tanır. Diğer kişiyi kendi tuzağına çektikten sonra onun duygularını pek umursamadan onu manipüle eder. beş. Kendini eleştirel bir şekilde yargılar. Karanlık empat benzersiz bir öz eleştiri biçimi sergileyebilir. Narsistik eğilimleri kendisini büyüklenmeci ve kendini beğenmiş hissetmesine neden olsa da bu durum yüksek düzeyde öz eleştiriyle dengelenebilir. Güçlü empatik içgörüleri ona kendi manipülatif eğilimleri hakkında derin bir farkındalık sağlar ve bu da çatışmalı bir iç diyaloğa yol açabilir. Bununla birlikte bu özeleştirel tutum, eylemlerinden duyulan gerçek pişmanlıktan çok, duygusal kontrol ve sömürü becerilerini geliştirme arzusundan kaynaklanıyor olabilir. Peki karanlık empatiye sebep olan nedir? Diğer birçok zihinsel bozukluk gibi karanlık empatinin de kesin nedeni bilinmemektedir. Psikolojik, genetik ve çevresel faktörlerin birleşimi olabilir ve kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Karanlık empatinin göstergelerine biraz ışık tutabiliriz. Narsizm olumsuz çocukluk deneyimleriyle ilişkilendirilebilir. Çocukluk döneminde reddedilme, travma ve istismarcı ebeveynlik narsistik eğilimlerin gelişmesine yol açar. Psikopatinin genetik veya çevresel nedenleri olabilir. Psikopat yetişkinlerin duyguları işleme konusunda daha az yetenekli olduklarını biliyoruz. Bu, amigdala gibi beynin duygusal düzenlemeyle ilişkili bölümlerinin boyutunun küçülmesiyle ilişkili olabilir.
Bir çocuğun erken dönemindeki ortamının onun makyavelist eğilimler geliştirip geliştirmemesi konusunda temel olduğunu görmekteyiz. Eğer bir çocuk bencil, manipülatif bir zihniyete sahipse, ebeveynleri, akran ilişkileri ve öğretmenleri bunun yetişkin ilişkilerinde makyavelist bir yaklaşıma yol açmasını önlemede önemli bir rol oynayabilir. Karanlık empat ve narsist arası fark nedir? Narsistler ve karanlık empatlar arasında önemli bir örtüşme vardır. Çünkü her ikisi de büyüklenme, yetki sahibi olma ve kendini yüceltme duygusuna sahiptir. Ancak narsistler, karanlık empatlarla aynı düzeyde öz yargılama sergilemezler. Narsistler nadiren eylemleri ve bunların başkaları üzerindeki etkileri hakkında düşünürler. Karanlık empatlar, yüksek bilişsel empati düzeyleri nedeniyle daha yüksek düzeyde öz yargılama sergileyebilirler. Yanlış bir şey yaptıklarının farkına varabilirler ama yine de devam ederler. Ek olarak, karanlık empatlar narsistlerden daha karmaşıktır ve diğer iki karanlık üçlü kişilik özelliğinin, yani makyavelizm ve psikopati unsurlarını ifade ederler. Karanlık empat ve psikopat arası fark nedir? Karanlık empatlar ve psikopatlar, farklı psikolojik özelliklere ve davranışlara sahip kişileri tanımlamak için kullanılan terimlerdir. Bazı örtüşmeler olsa da genel olarak farklı kavramlardır. Temel fark, psikopatların hiçbir şekilde empati göstermemesi. Karanlık empatların ise adından da anlaşılacağı gibi bilişsel empatiye sahip olmalarıdır. Her ikisi de kendi hedeflerine ulaşmak için manipülatif davranışlarda bulunurken, karanlık empatlar bu amaçla empatik yeteneklerini kullanabilirken, psikopatlar ahlaki sınırlama eksikliği ve başkalarının duygularını tamamen göz ardı etmeyle yönlendirilir. Karanlık bir empatla nasıl başa çıkılır? Yakın çevrenizdeki birinin sizi manipüle ettiğinden şüpheleniyorsanız, kendinizi daha fazla zarar görmekten korumak için bu şüpheyi araştırmanız önemlidir. Kendinizle o kişi arasına sınırlar koyun ve gelecekte sizin hakkınızdaki kişisel bilgilere erişimlerini sınırlandırın. Bu onun bu bilgiyi duygularınızı manipüle etmek için kullanmasını engeller. Karanlık empatla baş etmeye yönelik bazı ipuçları. bir. Sınırları belirleyin. Kişiyle net sınırlar belirleyin ve sınırlı iletişim kurun. Hangi davranışın kabul edilemez olduğu ve neye tolerans göstermeyeceğiniz konusunda net olun. Bu sayede özgüveninizi koruyabilirsiniz. iki. Duygusal olarak dik durun. Bağımsızlığınızı koruyun ve teması sınırlayın. Kendi duygularınızı ve zayıf noktalarınızı tanıyın ve onları karanlık empattan koruyun. Onun duygusal desteğinden uzak durun ve bu konuda size yardımcı olması için güvendiğiniz bir sevdiğinize başvurun. Karanlık empatla teması sınırlayın ve sizi taciz etmeye devam ederse tereddüt etmeden polisi arayın.
üç. Sosyal ağınızdan destek isteyin. Endişelerinizi güvendiğiniz arkadaşlarınızla, aile üyelerinizle veya bir terapistle konuşun. Objektif bir bakış açısı ve rehberlik sağlayabilirler. dört. Kişisel bakım uygulayın. Duygusal sağlığınızı geliştirecek kişisel bakım faaliyetlerinde bulunun. Hobi, şarkı söylemek, bahçe işleri ve egzersiz, sizi merkeze alabilecek, dayanıklılığınızı artırabilecek ve güçlü bir benlik duygusunu koruyabilecek sakinleştirici faaliyetlere örnektir. beş. Kendinize karşı şefkatli olun. Bu kişinin hayatınıza gizlice girip size zarar vermesi sizin hatanız değildi. Onların amacı, siz başka bir insanla dürüst, anlamlı bir bağlantı kurmaya çalışırken sizi kendi çıkarları doğrultusunda manipüle etmek. Kendinize sevgiyi ve bağlantıyı hak ettiğinizi hatırlatmak iyileşmede yardımcı olabilir. Kendinizi onaylamak ve minnettar olduğunuz şeylerin düzenli olarak bir günlüğünü tutmak, kendinize olan saygınızı arttırabilir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.